Herkese selam dostlar. 333 YouTube kanalı burası. Türkiye'nin en 11. sınıfları seven kanalı. Doğru mu?
En çok ben seviyorum.
Hayır ben. <laughs>
Çiçek çoktur ama gül başka, insan çoktur ama kardeş başka.
Türkiye'nin en geleceğine yatırım yapan kanalı.
Aynen öyle.
Harbi o şekil yani. Siz bizim göz bebeğimizsiniz. Wonderkidlerimizsiniz.
Altın çocuklar.
Harbi.
Altyapı projemizsiniz.
Aynen öyle, 18 yaşında olan sürekli Neymar tarzı bir şey yani.
Evet.
Eskiler bilir bu geyiği.
Niye böyle? Bu yıl kanalı ne zaman açtık? Kasım'da açtık.
Aha.
Aynen öyle.
Bu yılki 12. sınıflar bizi en yakın Kasım'da tanıdı. Siz bizi bu yaz öncesinde
Evet.
Siz bizim bebeklerimizsiniz yani.
tanıyorsunuz. Siz bizim proje çocuklarımızsınız.
<laughs> Ben Subutay, 20 yaşına ayak bastım.
Biz kimiz?
Çok şükür.
Aranızda kaç yaş var?
Aramızda 3 yaş var 11.
Yani güzel bir abiniz. İyi bir abiniz yani.
sınıf öğrencilerle. Türkiye 202.siyim. Daha önce 11. sınıfta sayısal öğrencisiydim ve bunun zararını yaklaşık bir sene ödedim anlayana. Yani mezuna kaldım.
Hı.
İkinci senemde de eşit ağırlığa geçip Türkiye 202. olarak Koç Üniversitesi İşletme Bölümüne geldim.
Bu arada 4 yaş olanlar da var aranda.
Evet.
Ciddi mi?
Var. 20 yaşındasın oğlum.
<laughs> 4.
Oğlum ne büyük adamsın lan.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Büyük bir adam.
Ama gençlerin kafasına ayak uyduruyoruz yani işte.
Ayak uyduruyorsun yani. Aynen.
Çağı yakalıyor. Ben kimim? Ben Musab Demirci. Ben 18 yaşındayım. Size yakınım yani. Bana karşı biraz daha rahat hissedebilirsiniz. 128. oldum geçen sene. Koç'ta işletmedeyim. Ankara'dan mezun oldum liseden.
Nesibe Aydın Yıldızlar karması.
Aynen.
Nesibe Aydın Yıldızlar. Nesibe Aydın hocama da çok selam.
Karma yok mu?
Karma yok mu?
Yok, <laughs> gelmez.
Nesibe Aydın gerçek biri mi?
Evet.
Gerçek.
<laughs>
Ve yani benim hayatımda gördüğüm en disiplinli hanımefendidir.
Ben Efe. Üçüncü oldum. Tekirdağ'dan geliyorum. Koç'ta ekonomi okuyorum. Başka.
Kaçıncı oldum?
Üçüncü oldum.
Kaç?
Üçüncü oldum.
3.
Siz de eğer üçüncü olmak istiyorsanız doğru
Doğru yerdesiniz.
Buradasınız.
yerdesiniz. Hatta ikinci bile olabilirsiniz.
<laughs>
2.
İki.
Buyurun başlayalım.
Geometri. Biz 11. sınıfın yazında ne yaptık? Hiçbir şey yapmadım. Ben çalışamadım. Dedim ki rehber matematik 49 günde TYT bitireceğim. Kitabını aldım. 3 gün yaptım. Dedim bana göre değil. Bıraktım. Eylül'de çalışmaya başladım. Pişman mıyım? Çok pişmanım. Geometriyi yapmadım çünkü.
Çok pişmansın.
Geometriyi öğrenebilirdim. Geometriye ön yargım Kasım'a kadar sürdü hatta. Eşekliğimden dolayı.
Kötü ya.
Ben 12'ye geçmeden 3 paragraf kitabı bitirdim. Benim ilk TYT denemem, yani 12. sınıfın Ekim ayında yapılan denemem 37,5 net geldi Türkçe'de.
Çok iyi.
Sağlam.
Kaçtı TYT netin 12'nin başında ve 11'in sonunda?
11'in sonunda 25 gelmişti bir denemede, çok iyi hatırlıyorum. VIP denemesiydi.
Genel netin kaçtı?
Genel denememde 50 falan.
11'in sonu.
11'in sonu aynen.
12'nin başı.
11. sınıfın işte pandemi falan girdi. 11'de en son Şubat ayında girmiştim yanlış hatırlamıyorsam. Ve 50 net yaptım. Daha sonra 12'nin başında da 60 65, 60-65 civarıydı yani.
Benim de hemen hemen aynıydı.
60-65 civarıydı. Ne sayesinde? Türkçe sayesinde tabii ki. O 3 paragraf kitabının getirisi bana direkt Türkçe'de devasa netlere ulaşmak oldu.
Buyurun Efe Üstün.
70-80 falan da 11'in sonunda 70 falan da herhalde. Yani tam hatırlamıyorum. Çok çözmüyordum zaten ama o civarlardaydı diye hatırlıyorum.
Hı hı.
12'nin başında 97 ile başladım. Ortalamada 90'lardaydı yani.
Ne yaptın bu yaz peki?
Bu yaz iyi çalıştım. Şöyle çalıştım. Ben 11. sınıfta, 11. sınıfın sonlarına doğru YouTube'dan Bekir Avşar'ı buldum.
Hı hı.
Bekir Avşar diyordu ki bitirebiliyorsanız diyordu TYT matematik konularını yaz olmadan bitirin diyordu. Ben de video ders defteri vardı benim hocamın. Onu bitirdim. Sonra yaz boyu TYT matematik denemesi çözdüm çözebildiğim kadar. Çok da güzel artış sağladım yani.
Adam deneme çözmüş oğlum 12'ye geçmeden.
Evet.
Matematik.
Ya yaz boyu değil de 2 ay falan TYT matematik denemesi çözebildiğim kadar çözdüm.
Evet.
Aşırı da fazla çözmedim ama o 3 ayda aynı zamanda TYT feni bitirdim. Konu olarak sadece bitirdim. Full konu çalıştım. Ne kadar gerekliydi çok emin değilim.
Ben de pek gerekli olduğunu düşünmüyorum.
Aşırı gerekli olduğunu düşünmüyorum ama benim seviyemdeki bir öğrenci için bence okey bir karardı. Çünkü ne yapacağım yani?
Tabii canım.
Ne yapacağım başka? Onu bitirdim.
Onun işi yok ki.
Ve bir tane de paragraf soru bankası bitirdim.
Bir tane.
Evet. Sanırım o bire yakın yani.
Bir tane bence paragraf bitirmek lazım.
Biri bitirdim mi emin değilim ama bir tane bitirdim diye hatırlıyorum.
12'ye geçmeden bence de bir tane bitirmek lazım. Ben de 11'de bitirmiştim.
Ben 3 tane bitirmiş. Biraz abartmışım. 2 yeterli olur muhtemelen ya. 3 çok fazla.
Evet, 3 biraz abartı olmuş.
Evet. 1-2 işte. 1-2.
Biraz şova kaçmışsın sen herhalde.
Sanki evet. Seviyordum ama. Matematik çalışmadım. Problem çözmekten nefret ediyordum 11. sınıfta. Çözemiyordum zaten.
Anladım.
12. sınıfta da başıma büyük dert açtı. Strese soktu beni. Sonradan öğrendim de işte geç oldu yani.
Yani Efe gibi 11. sınıfı iyi geçirmiş bir öğrenciyseniz TYT'ye asılıp çok fazla net kazanabilirsiniz.
Her türlü bence TYT'ye asılın yazın.
Ama 11.
Asılabiliyorsanız TYT.
sınıfı kaçırmış olanlar var.
Aa, haklısın.
11.
Doğru.
sınıfta ben neyi biliyordum? Matematiği dinledim. Hakkını verdim 11. sınıfta matematiğin. Onun dışında biraz da tarih öğrendim. Başka bir şey yapmadım. Diğerlerine eksiktim yani sıfırdım 12'ye başladığımda. Bu yaz işte aklım olsa ne yapardım? Geometri öğrenirdim 1. Matematiği çok iyi seviyeye getirirdim 2. Hafiften edebiyata da başlamış olurdum. Bu da 3. Sayısalcılar
Sayısalcı olsam da 11'in fizik, kimya, biyoloji yani bütün fen derslerini 11 konularını bitirirdim direkt.
TYT yerine değil mi?
Evet, TYT'lerini kesinlikle yani AYT fen 11.
TYT'den önemli.
sınıf illetini bilenler biliyor zaten. O büyük bir illet yani. Çok zor.
Şöyle
Onları direkt bitirin, kafanız rahat olsun. Bir daha geriye dönüp baktığınızdaki 12. sınıfta bakacaksınız bu konulara tekrar. Böyle oha ilk kez görüyorum falan olmayın yani.
doğru ama en azından TYT matematiği de bitirseler iyi olur ya. En azından konu açısından bir soru bankasıyla bitirmek iyi olabilir diye düşünüyorum.
Ya belki böyle salaktan çözülebilir yani ufak ufak.
Kanka başka ne yapacaksın ki? TYT matematiğin temelini atmak çok önemli çünkü AYT matematiği nasıl yapacaksın diğer türlü?
Ama işte bu sayısalcıların başındaki illet illet yani.
İllet ama matematik de başlı başına büyük bir illet yani şahsen.
İşte o dengeyi ayarlamak gerekecek o zaman.
80, TYT matematiği bitirmiş olman senin 80 sorunu etkiliyor. 40 TYT, 40 AYT'ni etkiliyor.
Evet ama bitirmeden de olur bence ya.
Kanka AYT'yi çözemez bence o kadar iyi.
Bitirmesine gerek yok yani. Tamam da 12'de var yani. 12. sınıf ne için duruyor? 11'de direkt sınava girmiyor ya.
12'de de 11'in konularını halledersin.
Ha.
O biraz daha zor olabilir bence.
Ama o işte çok strese sokuyor. Hem AYT'yi Ocak'tan sonrasına bırakıyorsun. Hatta belki Şubat,
AYT'yi niye Ocak'tan sonrasına bırakıyorsun oğlum?
büyük çoğunluğu öyle yapıyor oğlum.
Evet.
Bitirmek olarak mı başlamak olarak mı?
Başlamak ve bitirmek olarak.
Öyle bitirip o var. Evet.
Ocak'tan sonra AYT başlıyor.
Evet.
Evet diyor ki mesela ben Kasım'a kadar TYT bitireceğim. Kasım'dan sonra AYT çalışacağım.
Yok oğlum öyle bir şey.
Öyle bir şey yapmayın.
Öyle bir şey yok. Her şey dengeli.
Evet. Her şeyde denge.
Tamam senin dediğin de mantıklı.
Şimdi arkadaş üçüncü olduğu için inanamıyor tabii de var yani böyle bir
Oğlum tamam vardır bir şey
Öyle
dalga.
demiyorum
insanlar da
<laughs>
ki.
var.
Var bir şey demiyorum oğlum ben de zaten tarihe mesela tarihin 9, 10, 12'sini şeyde yaptım.
Var yani.
İkinci dönem yaptım yani. Tarihi öyle yaptım.
Tarihi yaparsın.
Başka da bir şey <laughs> değil.
<laughs> Tarih yaptım.
Tarihi yaparsın.
Tarihi yaptım.
Tarihi yaparsın zaten.
Evet işte.
Ama fiziği yapamazsın mesela.
Kanka o çok sıkıntı.
Fizik, kimya, biyoloji yapamazsın yani.
Onu evet.
O yüzden
Onu öyle yapmayın.
Evet.
<laughs>
Önce TYT bitsin sonra AYT, öyle bir
Onu öyle yapmayın. Aynen.
evet evet.
Yok öyle bir mental yok.
geyik yok.
Öyle bir geyik yok.
Kolay.
11 fen konularını bence bitirmeden geçmeyin. Bırakmayın. Asla bırakmayın. Sonra başınıza bela oluyor. Asla bitmiyor. Zaten manyetizma diye bir konu var fiziğin içinde. İğrenç. Allah belasını versin.
Evet.
Çok sinirlendim ya.
Naçizane çok büyük probleminiz yoksa ve geometriye bir fobiniz varsa benim gibi geometriyi çok rahat halledersiniz çünkü kafanız çok rahat.
Söyleyeceklerim bunlar ya.
Ya bence gördüğünüz gibi hepimizin farklı bakış açıları var bu konuda.
Sevmeye çalışın. Tartıştık hatta.
Kendi yolunuzu bulmanız daha doğru olabilir. Yani bilmiyorum. Çoğu şeyde eksiksiniz zaten. Çalıştığınız sürece bu yaz bir şekilde bence okey diyecektim.
Bence okey. Sence okey. 11. sınıf iyi geçti. 12'ye başlayayım mı bu yaz?
Hayır. Oğlum başında kaç tane dert var bak. Burada tartıştık. TYT mi çalışsın dedik, 11 mi çalışsın dedik.
Gerek yok.
11. sınıfın iyi geçtiyse TYT çalış.
12'ye başlamadı yani.
Başlama kanka.
Aynen öyle.
Matematik.
Git TYT fen bitir.
Başlama. Aynen öyle oğlum TYT.
Kurtul yani.
Benim yaptığımı yap ya.
TYT bitirmek bence kurtuluş değil.
Niye?
Unutuyorsun.
Oğlum 12'ye başlamaktan mantıklı bence.
Unutmazsın.
12 mesela en azından Trigo 2'ye göz kırpmak daha mantıklı olabilir.
Ben Trigo 2'yi 11'de bitirmiştim.
Ha onu söyleyeyim bu arada.
Yanlışlıkla bitirdim. Yanlışlıkla bitirdim.
Trigo 1 ile 2 diye bir şey olduğunu bilmiyordum. Trigo'yu aldım bitirdim 11'de.
Bu adam da böyle bir adam, önüne ne koysanız yapıyor
<laughs> Tak diye.
Onu söyleyeyim.
yani.
Trigonometri ve analitik geometri tekrarı yapmayı unutmayın.
Evet, analitik trigonometri çok kilit bir konu.
Unutmayın ya. Asla unutmayın bu iki konuyu. Evet.
Trigonometri halletmeden kafanız limit türev integrale geçmekte zorlanıyor.
Aynen öyle.
Psikolojik bir bariyer yani trigonometri.
Deli gibi trigonometri çözün. Ne kadar çözebiliyorsanız çözün. Unutmayın 12'ye geçtiğinizde. Bu sefer en baştan başlarsınız. Ne gerek var yani.
Kafayı yiyorlar.
Evet evet.
Haklı.
Çünkü Trigo 1'in devamını göreceksiniz ve bir nebze daha yorucu ağır olursa.
Evet. Daha ağır.
Daha zor ya.
Yani biraz daha ezber kısmı geliyor işin.
Trigo 2 daha kafa yorucu.
Denklemler falan.
Aha. Denklemleri, fonksiyonları falan geliyor.
Bir mantığı var onun da ama zor yani.
Evet. Grafikleri geliyor.
Evet.
Çok tuhaf. Analitik bazında da aynı şekilde. 11'de gösterilen analitik bir tık daha kolay oluyor.
12'de sadece çember yok mu?
İşte aynen. Çembere göre daha basit bence.
Bence 11'in tam çemberden bir soru çıkıyor.
Doğru analitiği falan.
Doğru analitiğinden ve analitiğinden bir soru çıkıyor.
Tamam ama mesela analitik bilmeyince çember analitiğini de yapamıyorsun haliyle.
Doğru.
O yüzden 11 analitiğini asla ihmal etmeyin.
11 analitiği daha önemli bence.
Bitirin geçin. Bitiremiyorsanız yazın bitirin. En azından kafanız rahat olsun. Bir daha hiç uğraşmayın.
Güzel.
Sayısallar 11'i tamamlamaya odaklansın. Eşit ağırlıkçılar 11'i matematiği, edebiyatı falan. Edebiyat çok önemli değil. Matematik ve tarihi iyi biliyorsa TYT'ye salaktan, dümenden başlayabilir.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Matematik bence ya.
Geometri.
Tam aynı şey oğlum. Matematik,
Evet.
Aha.
geometri neyse. Başlayın.
Kavga etmeden videoyu kapatalım.
Biz biraz sonra dövüşeceğiz.
Kapatalım. Ama dur, sayısal son bir şey söyleyeceğim. Lütfen bitirin şu fen konularını. Sakın bırakmayın, zaten 12'de göreceğim bir daha falan diye. Lütfen bitirin, kafanız rahat etsin, bir daha uğraşmayın.
Videoyu beğenelim, kanalı takip edelim. 12'de bizdesiniz. Hepinizi dereceye sokacağız dedik. Bu sözü verdik baştan. Sona kadar birlikteyiz.
Aynen öyle. Buradayız.
Hepiniz gireceksiniz lan.
Bebekler.
Kaptan gemisiyle birlikte batar.
Bebekler. Kaç kişi izliyor? Hepsini 10.000'e sokacağız.
Kolpay.
<laughs> 100.000 kişi izliyor. Son hepsi 10.000'e girecek lan.
<laughs>
Tamam.
ÖSYM diyecek ulan ne oluyor?
Lan ne oluyor? Hepsi aynı yapmış. Hepsi full yapmış lan, Allah Allah.
Koçluk Akademimize bekliyoruz bu arada.
Oo.
Onun da müjdesini hafif hafif verelim dedik.
Ufaktan. Ufaktan. Koçluk alacaksanız bizdesiniz. Almayacaksanız sıkıntı yok.
Aynen öyle. Sizin için en iyi insanları biz bulacağız, biz getireceğiz. Hepsi de burada olacak.
Evet.
Zınk!
Evet.